Bantladık. Şimdi güzelce kapatacağız gazeteyle etrafını. Burayı bir sprey boyayla boyayacağız. Özellikle bu tarz boyalarda mat boya kullanmaya özen gösterin. Yoksa şey çıkıyor. Renk ton farkı oluşuyor ya da çok parlak oluyor. Çok kötü sırıtıyor. O yüzden biz de böyle bir mat boya siparişi verdik. Bakalım sonuçtan sonra nasıl olacak. Bu işteki asıl mevzu maskeleme. Maskelemeyi güzel yaparsanız ne boya atığınız olur. Bir de zeminin temiz olması lazım. Mesela ben zemini zaten yıkamıştım. Alt plastik kısmı yine tekrardan ıslak mendille bir sildim. Tekrar diyorum, maskelemenin güzel olması lazım. Yoksa boya sağdan soldan atıyor. <clears throat> Tek kat boyamızı attık. Buradaki asıl mevzu şu. Boyaya yakından sıkıp akıtırsanız çok kötü bir görüntü elde etmiş olursunuz. O yüzden boyayı uzaktan sıkmaya gayret gösterin. Ya boyayı kondurun kısaca. Kaportanın üstüne ya da plastik aksamın üstüne. Bu birinci katımız. Toplamda 3 kat geçeceğiz ve bırakacağız. 3 tur boyamız an itibariyle bitti. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Bir 5 dakika dursun. Maskelemeyi sökeceğiz. Bence güzel oldu. Şöyle bakalım. Maskeleri söktük. Araç kurudu. Çok da güzel oldu gerçekten. Şimdi öndeki plastik kaldı. Öndeki plastiği de müsait bir zamanda halledeceğiz. Yani o eski görüntüden eser yok şimdi.